Ne diyorduk ya?
Hayırlı işler. Selam aleyküm.
He, doğru. Selamünaleyküm.
Buyur, ne lazımdı?
Ne alacağımı unuttum ya.
Ara öğren.
Doğru ya. Telefonu da unutmuşum evde.
Numarayı ver, evden biri açar.
Doğru. Sıfır. Numaram neydi benim ya?
Eve git bir sor, öyle gel.
Evimiz neredeydi ya?
La bu B12 bölüm sonu canavarı herhalde.
Ya o değil de ben kimim?
Valla ben de bilmeyim.
Siz kimsiniz?
Daniel ve Murat.
Burada ne işim var benim?
Alışverişe geldin ya.
Alışveriş ne?
Dayı bu başına kalacak ha. Kimseyi hatırlamıyor.
Tövbe de la, ben sana bakamayım. Al baba hayran. Biraz yoğurt yumurta ye de kendine gel. La hakikat bu acmış da ha. Nasıl iyi görüyor musun?
İki ekmek 1 litre kola.
He, vücuda protein girince düzeliyor dayı.
İki ekmek bir kola 65 lira.
Ne 65 lira?
İki ekmek bir kola işte.
Ne kolası, ne ekmeği. Ben niye aldım ki ya bunları?
La bunun kafa yine gitti. Şuradan biraz salam peynir ver de eve kadar idare etsin ha.
Tamam dayı.
Ha.